Yaşasın. <laughs>
Ha, kaçalım, bebe geliyor.
Ha?
Bebenin bisikleti çok hızlı.
Evet.
Bebe gerçekten çok hızlı gidiyor Pepee.
Bebe dur, bekle bizi kardeşim.
Beni yakalayamazsınız ki. <laughs>
Ha, hadi Bibi yakalayalım şu bebeği.
Hadi yakalayalım. Geliyoruz bebe, kaç.
Ay bu bebe gerçekten çok hızlı.
Evet, ben çok hızlıyım.
Biz çok yavaşız.
Bebe çok hızlı.
Pepee yavaş.
Ben çok yoruldum.
Ay, ay, ay. Bebe hiç yorulmamış gibi görünüyor Bibi.
Ben hiç yorulmadım.
Sen nasıl yorulmadın bebe?
Ben sabah çok güzel kahvaltımı yedim. Yumurta yedim, ceviz yedim, yoğurt yedim, zeytin yedim.
Ha?
Sen sadece ekmek kemirdin.
Aa evet, ben kahvaltımı güzel yapmadım.
Ben de bu sabah canım istemedi diye çok bir şey yemedim.
O zaman böyle yorulursunuz işte. Düşünsenize bütün gece karnımız aç kalıyor. Böyle benim gibi güçlü olmak için sabah karnımızı güzelce doyurmamız gerek.
Bebe doğru söylüyor. Ben kahvaltımı güzel yaptığımda kendimi çok güçlü hissediyorum.
Evet aslında ben de. E hadi bize gidelim. Annem bize yemek hazırlasın. Yiyip güçlenelim ha?
Ben zaten güçlüyüm ama öğle yemeği vakti geldi. Öğle yemeği yerim.
Olur, hadi gidelim. Hem senin evini ben hiç görmedim Bibi.
Hadi gidelim o zaman. İşte geldik.
Yaşasın.
Annen nerede?
İçeridedir, gelin hadi. Anne biz geldik.
Merhaba, hoş geldin bebe. Hoş geldin Pepee.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Anne bizim karnımız acıktı da bize yemek verir misin?
Tabii hayatım, ne hazırlayayım size?
İyi şey, siz çütte yapmayı biliyor musunuz?
Aa, hayır bebeciğim, nedir çütte?
Aa, çütte çok sağlıklı bir çocuk yemeği. İnternette tarifi varmış.
Ay çütteyi çok merak ettim. İnternetten bakıp yapsan olur mu anne?
Ha tamam, İnternetten tarifini bulup yaparım şimdi.
Yaşasın, çütteye bayılırım.
Ben de ben de.
Hazır oluncaya kadar biz bahçedeyiz anne.
Tamam canım.
Hı? Buradaki yol ne Bibi?
İttirgide binmek için babam yaptı.
Ha, çok güzelmiş. Aa, tünel bile var.
Ay, gerçekten hiç gücüm kalmadı benim.
Benim de.
Merhaba çocuklar.
Merhaba Şuşu.
Merhaba çocuğum.
Merhaba Şuşu.
Pepee, Bibi, ne oldu, hasta mısınız?
Sabah kahvaltılarını yemedikleri için güçsüz kaldılar Şuşu.
Aa, çocuklar, günün ilk öğünü olan kahvaltı gerçekten çok önemlidir.
Ya.
Söz Şuşu, bir daha her sabah kahvaltımızı yapacağız.
Kahvaltı kovalamaç oynadık. Ben bisikletimle öyle hızlıydım ki şu görmeliydi.
Biz çok yavaştık.
Evet, çok yavaştık.
Bebe böyle hızlıydı. Pepee ve Bibi yavaştı. Bebe hızlı. Pepee ve Bibi yavaş.
Şimdi yemeğimizi yiyip biz de hızlanacağız bir kere.
Bebe kadar hızlanamazsınız.
Aa Şuşu, yemek hazır olana kadar biz de bir şarkı söyleyelim mi?
Tamam, tabii söyleyelim Bibicim. <laughs>
<laughs>
Hadi şimdi hızlı koş. Hadi şimdi yavaş koş. Hızlı yavaş, hızlı yavaş, hızlı yavaş, hızlı yavaş. Hadi şimdi hızlı zıpla. Hadi şimdi yavaş zıpla. Hızlı yavaş, hızlı yavaş, hızlı yavaş, hızlı yavaş. Topu şimdi hızlı at. Topu şimdi yavaş at. Hızlı yavaş, hızlı yavaş, hızlı yavaş, hızlı yavaş. Hadi şimdi hızlı koş. Hadi şimdi yavaş koş. Hızlı yavaş, hızlı yavaş, hızlı yavaş, hızlı yavaş. Hadi şimdi hızlı zıpla. Hadi şimdi yavaş zıpla. Hızlı yavaş, hızlı yavaş, hızlı yavaş, hızlı yavaş. Topu şimdi hızlı at. Topu şimdi yavaş at. Hızlı yavaş, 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 hızlı yavaş.
<laughs> Çok güzeldi, çok. Ha şu şu. Bibi'nin annesi bize çütte yapıyor biliyor musun?
Hmm, harika.
Hadi artık hazır olsun. Çok acıktım ya.
Bibi, Pepe, Bebe.
Ha?
Çütleriniz hazır.
Ha?
Hadi alalım çüttemizi.
Ha? Teşekkür ederiz anne.
Bakın bakalım olmuş mu? İnternetteki tarifin aynısını yaptım.
Evet harika.
Bu çüt de harika bir şeymiş Pepee.
Evet, ben de çok seviyorum.
Ben de salatalık da yiyin yanında. Çok güzel oluyor.
Oh, benimki bitti bile. Ayranımı da içeyim.
Oh, benimki de bitti. Ben de ayranımı içtim. Şimdi kendimi on kaplan gücünde hissediyorum.
Ee bebe sen?
Ben yavaş yavaş yemeyi seviyorum.
Ha tamam.
Hadi gel Pepee.
Ha geliyorum Bibi.
Gel seni bir gezdireyim önce.
Çok güzelmiş.
Evet, bak şimdi tünele giriyoruz.
Aa burası biraz karanlık.
Evet, biraz karanlık. O yüzden burada biraz yavaş gitmemiz gerekiyor.
Aa tamam, tünelde yavaşlıyoruz çünkü karanlık.
Evet, bak çıkıyoruz. Şimdi hızlanabiliriz.
Ee, ha.
Oo, güçlü ittirmen lazım Pepee. Burası yokuş yukarı ya. Çıkmak için daha güçlü itmelisin.
Ha tamam. Yemeğimi yedim ya, çok güçlüyüm. Ha.
Abi ne yapıyorsun?
Oradan biraz hızlanıp öyle çıkacağım.
<laughs>
Başardım.
Harikasın Pepee. Şimdi yokuş aşağı çok kolay ineceğiz. Bak böyle kaydırak gibi.
Bebe çok hızlandı. Bibi geçiyor.
Ha? Dur Pepee dur.
Ne oldu Bibi?
Işıkları görmüyor musun?
Işık mı? Bunlar mı?
Evet Pepee.
Ne olmuş ki ışığa?
Kırmızı yanıyor.
Evet yanıyor.
Kırmızı ışık dur demek demişti ya babam. Kırmızı ışıkta durulur.
Aa evet doğru. Kırmızı ışıkta durulur. O yüzden Bibi bana dur dedi. <laughs>
Evet ya.
Ben geçeyim diye size kırmızı yanıyor. Yani ışıklar. Durun ki buradan geçecek olanlar geçsinler diyor.
Yeşil yanınca önce kim gelecek oyunu oynayalım mı?
Ha tamam. Ve yeşil yandı.
Pepee uçarak ilerledi.
Bibi de hemen peşinde.
Şimdi yetişeceğim sana. Tünelde yavaşlıyoruz, unutma.
Tamam. Şimdi uzanabiliriz. Yokuşu da eh, eh, çıkıyoruz. Ve yokuş iniyoruz. <laughs>
Ve ışıklara gelmek üzereyiz. Geldik.
Hmm. Kim önce geldi?
Aa,
Kim kim? Ben geldim değil mi Bebe? Ben geldim. Ha?
tabii ki ben geldim işte. Ben, ben yendim değil mi Bebe? Ha?
Ha?
Nasıl yani? Pepee gelmedi dedin. Ben de gelmediysem kim önce geldi ki?
İkiniz beraber geldiniz akıllım.
Yaşasın.
Hı, aynı anda gelmişiz ışıklara, aynı anda.
Hmm. Ay günaydın arkadaşlar. Ne güzel bir gün başlamış. Siz benden önce uyanmışsınız. Ben de hemen kalkayım. Ha! Önce elimizi yüzümüzü yıkıyoruz.
Günaydın Liko.
Hı? Ay korktum Pembik. Merhaba, günaydın.
Ay üstün ıslandı Liko.
Islak ne demek Pembik?
Ha, hemen göstereyim Liko. Bak bu havluya, dokun bir.
Hı?
Bu havlu şu an kuru.
Hı?
Bir de şimdi dokun Liko.
Ay sulu sulu.
İşte böyle sulu sulu olunca ıslak diyoruz. Yani bu ıslak bir havlu. Üzerine su dökülen ya da su olan şeyler ıslaktır Liko.
Aa, anladım. Yani sen demin bana üzerine sulu döküldü demek istedin. Öyle mi?
Evet, üzerine su mu döküldü yerine üstün ıslandı mı diye sordum.
Anladım. Ha? Üstün çok ıslanmadı Pembik. Sadece birazcık şurası ıslandı. Peki bize ıslak kuru şarkısı söyler misin Pembik?
Ha tamam, tabii ki söylerim.
Arkadaşlar, Pembik bize bir şarkı söyleyecek. Hadi herkes ayağa. Şarkı söyleyip dans edeceğiz.
La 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 la. Bak bakalım. Islak mı? Yoksa söyle. Kuru mu? Bak bakalım. Islak mı? Yoksa söyle. Kuru mu? Islak kuru, ıslak kuru. Kuru olanı ıslatır su. Islak kuru, ıslak kuru. Kuru olanı ıslatır su. Bak bakalım. Islak mı? Yoksa Söyle. Kuru mu? Bak bakalım. Islak mı? Yoksa söyle. Kuru mu? Islak kuru, ıslak kuru. Kuru olanı ıslatır su. Islak kuru, ıslak kuru. Kuru olanı ıslatır su.
Ha, çok güzel bir şarkı Pembik.
Aa, Liko, Pembik demek buradasınız.
Hı?
Merhaba Leli.
Hoş geldin Leli.
Merhaba, hoş bulduk. Ben oyun ormanına gidip oyun oynamak istiyorum. Ha, ben de çok isterim.
Aa, siz gidin.
Ha?
Ben kahvaltı yapmadım daha Leli. Yapar yapmaz gelirim.
Aa tamam. Seni ormanda bekliyor olacağız Liko. Çok geç kalma.
Tamam Leli.
Aa Pembik. Ne oldu Leli? Ee, kılavuzu çağırmadık. Hadi çağıralım.
Hadi, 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 hadi. Kılavuz uyan, kılavuz uyan, kılavuz uyan.
Siz kılavuzun nerede olduğunu görebiliyor musunuz arkadaşlar? Evet doğru. İşte orada.
Ha? Aa, biri beni mi çağırdı arkadaşlar? Evet, Leli uyandırma şarkımı söyledi. Ama kendisi nerede acaba? Leli, Pembik, işte geldim.
Hoş geldin kılavuz. Biz oyun oynamak istiyoruz. Evet kılavuz, oyun oynamak istiyoruz.
Tabii ki ben de oyun oynamak istiyorum.
He, harika. İşte arkadaşlarımız da burada. Siz de benimle oyun oynamak istiyor musunuz arkadaşlar? E oyun ekranımızın dönmesi için dön dön şarkımızı söylemeye başlayın.
Dön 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 haydi bize oyun bul şimdi. Dön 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 haydi bize oyun bul şimdi. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Dön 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 dön.
Aa, ıslak mıdır kuru mudur oyunu?
Ben bu oyunu kesin çok iyi oynarım.
Aa, arkadaşlar siz ıslak ve kurunun ne demek olduğunu biliyor musunuz? Hmm. Bize de anlatır mısın Pembik, ıslak kuru ne demek? Bunu size bir şarkıyla anlatsam olur mu? Tabii ki. Hem de çok güzel olur. La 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 la. Bak bakalım. Islak mı? Yoksa söyle. Kuru mu? Bak bakalım. Islak mı? Yoksa söyle. Kuru mu? Islak kuru, ıslak kuru. Kuru olanı ıslatır su. Islak kuru, ıslak kuru. Kuru olanı ıslatır su.
Bak bakalım. Islak mı? Yoksa söyle. Kuru mu? Bak bakalım. Islak mı? Yoksa söyle. Kuru mu? Islak kuru, ıslak kuru. Kuru olanı ıslatır su. Islak kuru, ıslak kuru. Kuru olanı ıslatır su.
Şimdi labirentte dört pano bulacaksınız. Panolarda çeşitli yerlerin resimleri olacak. Resimdeki yerin ıslak bir yer mi, kuru bir yer mi olduğunu bulacaksınız. Ve ıslak kuru butonlarından bir tanesine basacaksınız.
Tamam kılavuz, hadi başlayalım.
Üç, iki, bir, başla.
Kum saati dolsun, oyun başlasın.
Aa, işte ilk panoyu buldum, gel.
Ay ne güzel bir yer burası.
Burası bir banyo.
Evde herkesin yıkandığı yer.
İnsanlar neyle yıkanırlar?
Tabii ki suyla.
O zaman arkadaşlar, burada yıkanılıyor ise sizce bu yer ıslak mıdır, kuru mu? Evet bence de. Baksanıza zaten duştan sular akıyor. Burası bizce ıslak kılavuz.
O zaman ıslak butonuna basın Leli.
Bas Liko.
Bastım.
Ha, buldum.
Aa, hadi ikinci panoyu bulun.
Koş koş.
Koşun Leli, Liko, buldum. Pano burada, koşun. Ay burası çöl.
Evet, hiç suyun olmadığı çok sıcak yerlerdir çöller.
Ay, hiç ağaç, çiçek, bitki yok çölde. Neden Pembik?
Çöller çok ama çok sıcaktır Liko ve çöllerde hiç su yoktur. Bu yüzden ağaçlar, bitkiler, çiçekler su olmadığı için çöllerde yaşayamazlar.
Hı?
Anladım. Çöllerde hiç su yoksa arkadaşlar söyler misiniz? Sizce çöller ıslak mıdır, kuru mu? Ha evet tabii ki çöller kurudur. Ben de öyle düşünmüştüm.
Evet ben de. Kuru butonuna bas o zaman Leli.
Ay bastım.
Buldunuz.
Koşun panoları bulalım.
Bulan haber versin.
Buldum. Gelin burada burada.
Ay ne kadar güzel bir yer burası.
Evet ben de çok beğendim.
Burası deniz. Şu ağacın olduğu yer ne Pembik?
Orası bir ada Liko.
Ada ne Pembik?
Ada böyle her tarafı sularla çevrili toprak. Yani böyle bastığımız yer gibi kara parçasına denir.
Peki şimdi yanıtını bulmamız gereken soru, burası ıslak mı kuru mu?
Buradaki ada bence kuru.
Bence de.
Ama resimdeki adı dışındaki her yer deniz. Deniz bence ıslaktır. Denize girdiğimizde biz de ıslanırız ya.
Doğru.
Peki o zaman bu resme kuru mu diyeceğiz, ıslak mı?
Süreniz azalıyor.
Ay
Hı?
Deniz o kadar çok ki. Şöyle baktığımda bu resim bana daha çok ıslak gibi geliyor. Ne diyorsun Liko?
Hı? Evet, ada burada çok küçük bir yer. Denizler ise adadan çok daha büyük. Arkadaşlar siz ne dersiniz? Bu resmi ıslak mı demek daha doğru olur, kuru mu demek? Evet Leli, bak arkadaşlarımız da senin gibi düşünüyor.
O zaman biz bu resme ıslak diyoruz kılavuz.
E ıslak butonuna basın bakalım o zaman.
Pembik sen basar mısın?
Memnuniyetle. Eminsiniz değil mi?
Evet Pembik, bas. Bizce bu resim ıslak.
Bastım.
Buldunuz.
Ha, yaşasın, bulduk bulduk.
Hadi son panoyu bulalım.
Hadi.
Aa işte gelin gelin, ben buldum panoyu. Burası bir ev ve salonu.
Evet, salonlar ıslak mıdır kuru mu? Sorumuz bu değil mi Pembik?
Evet Leli.
Kum saati bitmek üzere.
Ay, salonda oturulur, yemek yenir.
Evde en çok vakit geçirilen yerdir.
Dört,
Bir kova su dökersek salonda ıslak olur. Ama bu resimdeki salon bence kuru.
Üç,
Bence de bu resimdeki salon kuru. Zaten salonu bilerek su dökülüp ısıtılmaz Leli. Salonlar kuru olur.
İki,
Ay.
Hı?
Siz ne dersiniz arkadaşlar? Sizin evinizin salonu ıslak mı kuru mu? Bakın arkadaşlarımızın evindeki salonlar da kuruymuş.
Bir. O zaman kuru butonuna basıyorum.
Çabuk bas Leli.
Bastım.
Sıfır.
Ay.
Hı? Evet doğru bulduk. Evet yine bulduk. Harika. Sizin yardımlarınız arkadaşlar.
Sizi çok seviyoruz.
Başka bir oyuna yine gelin.
Görüşmek üzere.
Hadi.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop hop hop.
Merhaba Pisi.
Merhaba Cucu.
Ne güzel ip atlıyorsun canım.
Hop hop. Evet, ip atmamayı çok seviyorum Cucu. Bak hop hop. <laughs> Gördün mü?
Gördüm. Harikasın canım. <laughs>
Ay çok yoruldum. Çok susadım Cucu. Şurada cam şişede sağlıklı suyum var. Ay. Hop.
Aa, ne oldu Pisi?
Sıcak mı sıcak Cucu?
Aha, güneşte kaldığı için ısınmış sanırım canım.
Of ama içilecek gibi değil. Evet ama evden çıkarken buz gibiydi bu su. Niye ısındı anlamadım ki.
Güneş bizi ısıttığı gibi suyu da ısıtır Pisicim. Hani dedin ya, hani hava bugün çok sıcak dedin ya. İşte bu sıcaklık herkese geçer.
Suya da geçmiş ve su ısınmış.
Ama hava böyle sıcakken ben nasıl böyle soğuk su içebilirim ki? Aa, bir koku alıyorum cücü. Sanki kara karga buraya geliyor.
Gak, guak, gak. Merhaba Pisi. Yüzün asık gördüm yine seni.
Ah kara karga, sorma sorma sorma. Biraz soğuk su içmek istiyordum ama evden getirdiğim su ısınmış burada. Bilemedim ki soğuk suyu nasıl taşırım yanımda.
Aa, üzüldüğün şeye bak. Karga bunu termosla çözer. Gak.
Termos!
<laughs> Tabii ya, karga haklı.
Termos nasıl bir şey cücü?
İşte böyle bir şey Pisi.
Hı? He, bu bir termos mu?
Evet Pisi, bu bir termos.
Peki termos ne işe yarar cücü?
İçine koyduğun şeylerin sıcaklığını korumaya yarar Pisicim. Yani içine soğuk bir şey koyarsan onu soğuk, sıcak bir şey koyarsan onu sıcak tutar.
Haha, gerçekten mi? Yani soğuk suyu elden çıkarken içine koysam, burada oynasam oynasam oynasam, sonra içerken ısınmış olmaz mı?
Hayır olmaz. Termosun içinde suyun hep soğuk kalır canım.
He, o zaman ben bir termosa bayıldım. Hayatıma hoş geldin termos. <laughs> Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Şimdi gidiyorum soğuk su bulmaya.
Ay. Ay.
Pan yine mi?
Ay. Çok özür dilerim Pisi.
Hı?
Sana gelmek istediydim ama. Ay. Aa. O elindeki ne ki?
Bu bir termos pan.
Termos mu?
Evet, termosun içine soğuk su koymaya şelaleye gidiyorum.
<laughs> Harikaymış. Pisi, benim büyük bir sorunum var. Ay.
Aa, ne oldu Pan?
Evde misafirler var. Çay demlemiştim annemle. Birer bardak çay verdim herkese. Çaydanlık çay dolu daha ama ocağın tüpü bitti. Ay. Yani çayı misafirler gelene kadar nasıl sıcak tutmam lazım? Çay soğuyor gittikçe. Onlara soğuk çay verirsem çok ayıp olur. Annem de biraz kızar. Ne yapacağımı bilemiyorum. <laughs>
Hmm, buldum.
Hı?
Çayı da termosta sıcak tutabiliriz Pan.
Hı? Ama soğuk su için demiştin.
Termos hem soğuk şeyleri soğuk tutmaya hem de sıcak şeyleri sıcak tutmaya yarar Pan.
Ha? Gerçekten mi?
Evet canım. Termosumu misafirler gidene kadar sana verebilirim.
Ha? <laughs> Yaşasın o zaman. Sorunu çözdük. Ha?
Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Çünkü asıl çözüm. <laughs> Bir koku alıyorum Pan.
Hı? Ne kokusu?
Sanki kara karga buraya geliyor.
Bak bak. Pisiyle Pan burada bak. Yok.
Aa, ben şimdi onu, şimdi kovalarım onu.
Ay, bak ne oluyor ya?
Sen göreceksin gününü.
Dur Pan dur.
Ay, ay, ay.
He? Niye duruyor pisi?
Allah, ay.
Yapma arkadaşım ya. Termosu bana kara karga getirdi.
Hı?
Onu üzme.
Allah Allah. Sen ne kadar iyi bir karga oldun öyle. Bu iyilikleri niye yapıyorsun bize?
Ben kötü bir karga değilim Pan aslında. Sadece biraz yaramazlığı seviyorum da. <laughs> Ya gak. Ama iyilik yapmak da çok güzel. Ben ona iyilik yapınca pisinin yüzü güler. <laughs> Guak. Ya.
Ay, güzel karga ya. Bazen sana kızsam da seni seviyorum ben de aslında. <laughs>
Ne mutlu o zaman bu kara kargaya. <laughs> Ya, guak guak. Ya.
Abi, abi, çayın soğumaması için ne yapacağız? Annem telaşla evde bekliyor.
Merak etme kardeşim, çayımız soğumayacak.
Ama nasıl?
Çayı koyacağız termosa.
Çayı koyacağız termosa.
Ya.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Pompaya mı? Termosa mı? Büyütece mi? <laughs> Doğru, termosa. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir termos çizin. <laughs>